Merhaba değerli ailem. Tekrar birlikteyiz. <laughs> Bu ne demek oluyor? Ee, yani ne olursa olsun e, hiçbir şey bizi yolumuzdan alıkoymayacak, koyamayacak anlamına geliyor. Ee, uzun bir ara oldu, görüşmüyoruz ve bu aralar ara ara yine böyle uzayabilir. Ee, yoğun bir döneme girdik. Bu yoğun dönem sadece bizim kendimizle ilgili olan değil, e, hayatın bize getirdikleri, karşımıza çıkan sorunlar, bunlarla ilgili olan değil, aynı zamanda dünyanın da girmiş olduğu yeni bir evre var. Tabii bununla ilgili başka arkadaşlar çok daha güzel e, bilgiler veriyorlardır. Onlardan araştırıp bakıldığı zaman artık dünyanın eskisi gibi olmayacağı ve yeni bir evreye geçtiğini e, hepimiz görüyoruz. E, ve e, sadece kendi dünyamızla e, kalmıyor, e, aynı zamanda bizden başka varlıkların, canlıların, e, yaşamların başka bir yerlerde olabilme ihtimali ve bu ihtimali güçlendiren deliller artık e, saklanılamıyor. E, saklanılamadığı için de e, artık resmi kurumlar, işte NASA gibi, Pentagon gibi e, dünyaca ünlü e, kurumlar ve hatta işte Kanada'nın Cumhurbaşkanı, Başbakanı gibi e, kişiler açıklamalar yapmak zorunda oluyor ve bu dünyanın dışından bazı Ee, yaşam formlarının artık e, e, iç içe girmeye başladığımızı e, ve hatta bununla ilgili e, hazırlıklar yapıldığı ile ilgili söylentiler var, durumlar var, evre değişti. Artık bazı şeyleri biz kendimizle, çıplak gözümüzle göreceğiz. Daha önce bu konularla ilgili insanlara biz anlatıyorduk. İşte her şeyin bu dünya ile ilgili olmadığı, aslında kainatlar, dünya, daha kainat daha doğrusu her başka dünyalarda da her canlı türünde de e, e, buna benzer istekler vardır. Yani başka gezegenlerde de eğer bizim gibi canlılar var ve bunlar da kendilerini bizim gibi yalnız hissediyor ve araştırma içerisinde iseler, Bir gün e, bizim araştırmamızın onların araştırmasına denk geleceği veyahut da bizim onlara, onların bize denk gelebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu e, biliyoruz. Ee, geçmişten günümüze bu eski resimlerde işte Leonardo da Vinci'nin e, kayıtlarında, işte o ressamların eski işte Michelangelo'nun, ne bileyim bir sürü ressamın iki bin yıl önce, bin beş yüz yıl önce, altı yüz yıl önce, yani bugünden itibaren geçmişe doğru gittiğiniz zaman her dönemde yapılmış e, resimlerin e, ya da kabartmaların e, içerisinde her zaman bu başka gezegenlerde, başka dünyalarda hayatın var olma ihtimaliyle ilgili, yani daha doğrusu ihtimal değil, yani kanıtları var. Ve artık bu gizlenilemiyor. Ama e, bu tabii ki e, isterseniz komplo teorisyenleri deyin, isterseniz bu işe kendini bu alanda adamış bazı insanların yapmış olduğu araştırma deyin, fark etmez. E, böyle bir düşünce tarzı ve düşünce yapısı var. Böyle bir ekim, böyle bir e, ekip var ya da böyle bir grup var, böyle bir akım var. Diğer yandan ise e, aslında e, bu canlıların e, tarih boyunca e, bizimle birlikte yaşadığı ihtimali de var. Yani geçmişten günümüze kadar birlikte iç içe yaşıyoruz. Ee, ve onların başka bir gezegenden gelebilme ihtimali hiçbir zaman bizim aklımıza gelmiyor. Ee, ve hatta onların, teoriktir bunlar tabii, onların beslenmiş olduğu şeyler genellikle insanların korkuları, endişeleri, çaresizlikleri gibi duyguların ortaya saldığı e, o enerjiden beslendikleri için çoğunlukla işte bir karabasan şeklinde ya da ne bileyim bir cin şeklinde, ne bileyim bir uzaylı şeklinde, bir korkutucu bir şey şeklinde, ne bileyim bu kız çocuk kaçıranlar, işte bebek kaçıran bilmem ne, işte bir sürü böyle böyle isimleri var, masallarda da geçiyor. O şekillerde ama sürekli bir korkuyu tetikleyen şeylerle, şekillerle ortaya çıkıyorlar. Ve aslında artık bunun dozajını da artırdıkları, bunu bazen işte dünyanın ekolojisiyle oynayarak, bazen dünyanın işte siyasetiyle, politikasıyla oynayarak, bazen de işte bazı şeylerin içerisinde fiziki olarak bulunarak savaşlarda falan kullanıldıklarına dair e, söylentiler dolanıyor, teoriler var.
Diğer taraftan dünya gerçekten çok zor bir süreçten geçiyor. Yani bir yerlerde bir şeylerin tetiğine basılmış, düğmesine basılmış ve domino taşı etkisiyle artık bazı şeyler, yani olumsuzluklar birbirinin ardı sıra geliyor. İşte pandemiler, şunlar bunlar, savaşlar, değişik değişik yerlerde çıkan, hiç alakasız ve hiç beklenmedik şekillerde ortaya çıkan savaşlar. İşte bunların da aslında dünyanın nüfusunu azaltmak üzerine olduğu ile ilgili söylentiler var. Uzun lafın kısası, biz hani şu beraber olmadığımız bu süreyi değerlendirirken değerli arkadaşlar, şuna çok özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Biz bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Bu süre zarfında benim yoğunluğumun esas sebeplerinden bir tanesi işte vermiş olduğum eğitimlerin altyapısı. Üç ayrı sınıf oluşturdum. Manna Eğitim Grubu sınıfı şu anda yüz altmış küsür kişiden oluşuyor. dört beş tane ders işledik. Bir hafta boşluk bıraktık. Benim bazı işlerim vardı Fransa'da. Bu hafta ders işlemedik ama hemen hemen her hafta üst üste dersler işliyoruz. Çok güzel ürünler üretmeye başladık ve bu başladığımız, ürettiğimiz ürünleri orada ders gören arkadaşlar kendi hayatlarında uyguluyor. Aslında manna yapmayı öğrenirken ki o aşamanın içerisinde e, maddelerin formlarının nasıl değiştiğiyle ilgili. Çünkü neticede altının formunu değiştirerek onu e, toz haline getirmenin bazı yöntemleri vardır. İşte bunu elektroliz tarzındaki e, ya da angstrom ya da ne bileyim buna benzer bazı kral sularından falan geçirerek, eriterek vesaire bu şekillerde o altının formunun aslında değişmediğini, yani tersine bir mühendislik yapıldığında içindeki o altının geri alınabildiğini hepimiz biliyoruz. Kral suyunda çökertmek gibi. Ee, ama e, mannada öyle bir şey söz konusu olmuyor. Dolayısıyla bunun içerisinde yatan şey onun form değiştirmiş olmasıdır. Yani altının form değiştirmiş olmasıdır ve altının form değiştir nasıl değiştirdiğini e, eğitimini verirken, yani manna eğitimini verirken e, altına doğru giderken arada birçok malzemenin üstünden geçiyoruz. Ve çok güzel kişiler, çok kaliteli insanlar, çok kaliteli şeyler üretiyorlar ve çok güzel bir aile oluştu. Bir grubumuz bu, yüz altmış kişiden oluşuyor. kırk kişilik bir grubumuz var. Bu özel bir gruptur, onu paylaşmayacağım ben kimseyle şimdilik. Ve esasında bu yüz altmış küsür kişilik grup, bu grubun içerisinde bazı öğrenciler seçeceğim ve o öğrencilerle biz artık bayrak devir teslimi yapacağız. Ee, onun için de oluşturmuş olduğum bir grup var.
Ee, geldik, yine meydanlara çıktık. Ee, sıkıntılarımızı e, bertaraf ettik diyemem. Hiçbir zaman bertaraf olmayacak. Çünkü e, hayat aslında bizimle uğraşmıyor. Biz hayatın bir parçası olduğumuz için o hayatın içerisindeki çarkların arasında bazen sıkıştığımız da oluyor, bazen zorlandığımız da oluyor. Ama neticede biz genel olarak e, yaşadığımız sürece yaptığımız her şey devam edecek. Bizi bazen e, sekteye uğratıyor, geriletiyor, zaman e, geçirmiş oluyoruz falan ama e, sonuç olarak e, hedefimiz belli. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani e, bu sağlık konusuyla ilgili olan kısımları aslına bakarsanız ben biraz böyle bir e, uzun bir süredir e, durdurarak, yani kendi dünyamda onu durdurarak kenara çekip şöyle bir izlemeyi tercih ettim. E, izlemeyi tercih etmemin e, altında yatan sebep bazı insanların e, artık her şeyi çok kolay zannediyor olmasından ileri geliyor. Ee, örnek olarak e, o videoları izleyip işte bir iki tane ürünle bir hastanın iyileşebileceği gibi bir yanılgıya düşüyorlar. Ee, bilip bilmeden e, aslında insanlara faydalı bir şeyler yapmaya çalışırken aynı zamanda e, zarar verdiğimizi de gözlemledim. E, bu nedenle ben aslında kanalın içerisinde bazı videoları artık yayınlayıp, bazı yapım videolarını yayınlayıp onun içeriğiyle ilgili olan videoları açık yapmayacağım. Böyle açık olmayacak. Herkesin rahat bir şekilde ulaşabileceği şeyler olmasını istemiyorum. Çünkü her köşe başında, her sokakta kendini doktor, hekim zanneden insanlar ortaya çıkmaya başladı. Biz bu işlerin hekimi değiliz, doktoru değiliz. Biz kimsenin hayatı ile ilgili teşhis koyabilecek, derman olabilecek ya da karar verebilecek yetkinlikte insanlar değiliz. Biz sadece kendi hayatımızda tecrübe ettiğimiz, kendi çevremizde tecrübe ettiğimiz gerek hastalıklar gerek ilaçlarla ilgili şeyleri birbirimizle paylaşıyoruz. Ama aslında biz bu videoları ilk zamanlarda e, alkol videoları da yapıyorduk. E, Yani biz e, ağaç suyu da aldığımız videolar oldu. Bir kale tanıtımı videosu bile çektik. Yani bir kaleyi tanıtan bir videolarımız da vardı. Aslında biz bu, bu videolarda bir aile olabilmenin, olabilmek için bir diyalog kurabilmenin kanalını kurduk. Ama yani birçok insana faydası olmaya başladığını gördüğümüzde biraz bir bazen zaman zaman bazı alanlara eğildik ama bizim esas kanalımızın introsunun içerisinde sadece sağlık değil, tarih var, gizli tarih, ezoterizm gibi e, gerçekler var. E, dolayısıyla artık ara sıra bu sohbetlere ve bu kulvara da biraz eğilmemiz gerekiyor. Bazen onları konuşmamız gerekiyor. Çünkü dünyada öyle şeyler dönüyor ki e, bir nebze de olsa uyanmamız gerekiyor. Çünkü biz fark ettiğimiz zaman bazı şeyler geç olduğunda üzülürüz. E, o yüzden erkenden bazı şeyleri çözmemiz gerekiyor. O nedenle e, artık bundan sonra biraz da bu alanımıza, yani işin o perde arkasındaki e, ezoterizme biraz dönmemiz gerekiyor. Yeni bir e, formata geçeceğim. Biraz e, e, onunla ilgili çalışmalar yapıyorum. Bu formatta da bir sürpriz olsun. Çünkü ben bazı şeylere karar verdiğimde ya da bazı şeyleri konuştuğumda hemen ardından e, birileri onu yapıyor. Benden daha becerikli olan arkadaşlar benim elimden kaçmış oluyor. Yani ben elimden kaçırmak istemediğim için bu şeyleri şu anda paylaşmayacağım ama güzel bir formata geçiş yapacağımız zaman, yaptığım, yani yaptığımız zaman zaten çok net belli olacak ve yine ilkler olacağız. Yeni e, keşiflerimiz var. Yani çok güzel yeni e, hayatımıza katabileceğimiz, kendi arşivimize ve kendi e, malzemelerimizin arasına böyle başucuna koyabileceğimiz çok güzel ürünlerimiz ve keşiflerimiz var. Yakında hiçbirinizin de belki duymadığı, ya çok nadir insanın duyduğu bazı araştırmaların sonuçlarını, e, faydalarını ve yapımını, kullanımını e, da konuşacağız. Ve sizleri ben çok özledim. Ondan sonra mümkün olduğunca, olabildiğince sık sık video yaparım. Sizin yapmamı istediğiniz bir video varsa ya da bir konu varsa bana yazarsanız onu da değerlendirmeye hemen alabilirim. Bu böylece sizin gönlünüze çalışmak olur. Benim esasında cetvelime uygun değil. Ben planladığım şeyleri şimdi bazı kısım, ben bazılarını rafa kaldıracağım, bazıları üzerinden devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.